Biz boşanıyoruz. Biz boşanıyoruz. Biz boşanıyoruz.
Abi bakın bizim kerize, pantolondan giriyor denize. Abi bakın bizim kerize, pantolondan giriyor denize. Bulamamış kendine şemsiye, güneşte vuruyor keline. Bulamamış kendine şemsiye, güneşte vuruyor keline.
Süleyman.
Vur vur.
Tebe kısa programda mı yıkadın bunları? Hala durur üstünde kirler be.
Ne kısa programı ya be ya? Aa, bir saattir çitelerim.
Ay beye kafa çitileme. Ben seni iki saatlik programa ayarladım. İki su yıkayacağım, renklileri karıştırmayacağım.
Ay kesin be, canlı yayındayız burada.
Ay kız emin misin? Az önce programın selası verildi. Duymadın mı?
Ne selası be?
Televizyon eşrafından Big Brother'ın evlatları, biri bizi dikizliyorum kardeşleri, kalplerde karnabaharın teyzesi olan Biz Boşanıyoruz programı Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Cenazesi prime time'ı mütakiben reyting mezarlığında gömülecektir diye anons yapıldı ayol, duymadın mı?
Allah gani gani rahmet etsin be ya.
Ay canlı yayınmış, ne canlısı ayol?
Sen orada öyle gazete okursan, bu şaklabanlar da burada kirli çamaşırlarını yıkarsa program canlanır mı?
Bize hiç laf değdirmeyin. Otel odası tutacağız dediniz, hala yatırırsınız burada.
Ayol bunlar dilek bile tutamaz.
Yastık bile vermediniz kafamın altına. Adamı kabartır kabartır yastık niyetine korup kafamın altına be.
Ay kesin be, suç bizim mi? Yarışmaya diye geldiler, tatil yapıyorlar, yan gelip yatıyorlar.
Ay kız tatil dedin de gazetede çok güzel tatil kampanyaları var biliyor musun? Yani iki yüz doları cebine koy, güneşe denize doy.
Tam pansiyon mu? Ay, ay ne diyorum ben, kendinize benzettiniz beni de be.
Fakat Ali Kıran sen kendini çok yoraysın ha.
Ee kardeşim biz Fenerbahçeliyiz. Rakibe gerektiğinde dar edeceksin sahayı. Bilmem anlatabildim mi? <laughs>
Ey, ulan Fener ha. Ulan ben de baştan beri bu herifte bana alerji yapan nedir diyordum. Aç çıktı. <laughs>
Sen hangi takımı tutuyorsun lan? Keçi.
Ulan bir cimbomluyla konuşurken ağzını çalkala da öyle konuş.
E, benim hangi takımı tuttuğumu biliyor musunuz?
Trabzon.
Nasıl anladınız hemen ya? Yalanınız o Trabzon'dur. Düzeltirim onu.
Kardeş ya.
He.
Ben doğma büyüme soy sop Galatasaraylıyım.
İçinde mi?
Ne?
Yani Galatasaray'ın içinde mi diyorum?
Ulan ne diyorsun lan sen? Ulan bak şimdi bak. Seninkisi tedavi edilebilir. De haydi Beşiktaşlılarınki de tedavi edilebilir ama arkadaş kansere yakalanmış, kansere.
He he he. Şş, alo bana bak dana. Ben kendi takımıma laf söyletmem.
Lan yere git. Zaten senin takımın yatak odası takımı gibidir. Gelen geçen üzerine yatır. <laughs>
Sığır! Ben var ya senin burada ağzını tıkamak için altı tane sebep söyleyebilirim ayaküstü, biliyor musun?
Yok ya. Daha hadi say.
Bir, Tuncay.
Evet.
İki, Ortega. Üç, Serhat. Dört, Serhat. Beş, Ceyhun. Altı, Ümit. Altı, sıfır. Altı Kasım tekmili birden. <laughs>
Ula ula ula. He, he, he. Aa, biz de bir arkadaşla aynen bu mevzuyu konuşuyoruz. Pendik'te. Şimdi Pendik'i bildi.
Bildim de.
Ha, şimdi Pendik'te bu mevzuyu konuşurken efendim, şimdi dedik ki UEFA şampiyonu olmuş bir takımın böyle fakirlere zekat vermesi sünnettir. Pendik'te, aha Fener'in sünnet olduğu yerde. Pendik! Ulan, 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 ulan.
Ha, al sana limon suyu. Terbiyeli ol lan biraz. Allah Allah. Şş, bir şey oldu mu lan?
Sergen.
Kız, hayat kadını falan ama birbirlerine çok yakışıyorlar.
Sergen. Sergen vuruyor. Sergen'den Pancu aldı. Pancu.
Keşke farklı zeminlerde karşılaşsalardı.
Top Ahmet'e geçti. Ahmet. Zemin her şeye müsait sayın dinleyiciler. Bu arada sayın dinleyiciler bir gelişme hemen bildirelim.
Ay olur mu ya?
Kümelios'umuz gönderiyoruz.
Kadın kader kurbanı.
Galiba
<laughs>
Ay Şirin kes ya, bırak radyoyla konuşmayı.
adeta bir üçlü şov seyrediyoruz sevgili dinleyiciler.
Bak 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 şuraya Fatih geliyor.
Rakip takım şaşkına döndü. Ronaldo atağa Ronaldo.
Helal olsun be kıza, helal olsun. Para için kimseye yüz vermedi.
Ronaldo koşuyor. Herkese pas dağıtıyor. Adeta takımın dinamosu, motoru.
Ay ne iğrenç şeyler denk geliyor ya.
Sağ açık pas istiyor. Gördü onu. Pasını veriyor.
Ulan yollu karı canım iş verecek elbet bu ha.
Sussana ayı.
Bir dakika ben müdahale ederim. Lan! Alo! Bak oraya geliriz. Kızım dön filmine. Tribünler oynama.
Gönül ya, şunlarla uğraşmayı bırak. Baksana filmin en güzel yeri geldi. Evet. Sevişme sahnesi.
Ay, ay en romantik yeri.
Ulan bendeki şu şansa bak be. Kara borsada bile bilet kalmamış şerefsizim. Ama ben üstüme düşen görevi yerine getirdim. Gittim kapısına kadar giremedim. Bundan sonra iş canım kanaryama kalmış. Gene altı olur o. <laughs> Ana. Bir dakika ya. Şimdi hemen harekete geçmeli. Bu benim ekürüyü bulmalı. Millet çakozlamadan bu herifi naşlamalı. Daha nereden başlamalı? Şuradan. Büyütme. Kızım büyütme. Küçücük dudaklarım var. Büyütme Allah'ını seversen ya.
Canika, bu nasıl bana gider mi?
<laughs> Ay Allah iyilik sağlık. Ay sen beni öldüreceksin kadın ya.
Ay ne oldu ayol?
Ay bu ne? Üstü kaval altı maval. Oku babam oku diyorsun değil mi sen?
Ama
Hiç yakışıyor mu sana bu?
e bana ne gider?
Daha bak lila bir şeyler olsun.
Lila.
Mesela ne bileyim ya da böyle alev kırmızısı bir şeyler olsun ki dişiliğini rahatça fışkırtabilesin kadın.
Ay. Ya Kırancığım.
Sen he, bana biraz önce hemşire mi dedin kılçık kafalı ha?
He.
Hemşire miyim lan ben?
Bir hemşireye hiç öyle kılçık kafalı, lanlı manlı konuşmak hiç yakışıyor mu? He? Bak vallahi billahi diline biber sürerim senin. Öyle kulaklarını çekerim. Eşek kafalı sen. Bak ben senin abin sayılırım. Ne biçim konuşuyorsun sen?
Ne diyorsun lan sen? Ha? Ne lan bu hareketler? Ne diyorsun lan sen? Ha?
Ya ben ne bileyim yani sen öyle çinekop gibi ya öyle poponu böyle sağa sola sallaydın oynaydın ya. Ondan ben de bir şey zannetmiştim seni. Sen nasıl böyle oldun ya?
Neyin poposu oynuyor lan? Kimle ne yap? Kimle ne yapıyor lan?
Allah, ha böyle vur diyorum sana.
Ha?
Ha böyle sesin çıksın. Ha vur, vur Allah.
Ne oluyor lan bu evde? Ben Ali Kıran'ım ulan.
Biraz canın acıdı.
Ali Kıran'ım ulan. Anın adamı var ya.
Aa, ya tamam acıdı artık vurdun he, iyi vuruyorsun yani maşallah. Ben yanlış anlamışım herhalde.
Sus! Ay vallahi billahi inanmıyorum. Kız, kız senin derdin ne ha? Niye kendine böyle eziyet çektiriyorsun? Allah'ını seversen. Değer mi kız? Ha? Ha ne oluyor ayol?
Ah, geldiniz mi? Ee, maç nasıl gitti? Bitti mi? Kaç kaç bitti? Yenildiniz. Ah, ah, ne oluyor? Ee, bakın ben sizi sonuna kadar en iyi şekilde temsil etmeye çalıştım. Hem de tüm zerafetime ve tüm ince... Ay! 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 Ay!